Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve sizinle beraber Clash Royale oynayacağız. Arkadaşlar dünkü videomu attım ve o videoda büyülü sandık düşürdüğümü yaptım. Bu sefer arkadaşlar büyülü sandık açacağız. Açacağız. Ee, öyle geçecek biraz. Sonradan şu etkinliği yapacağız diyeceğim de onu sonra yapacağız çünkü elmas kalmaz, çünkü büyülü sandığa vereceğim. Hadi arkadaşlar biz bir açalım. O goblin çetesi çok çıkıyor ya. Dur şu goblin çetesini bir yükseltelim ya. Çok çıkmaya başladı bende artık goblin çetesi. Bak yine çıktı. Hadi arkadaşlar bir sandığımızı açıyoruz. Para, Tesla, Goblin kulübesi, şövalye, yirmi dokuz şövalye, otuz sekiz Goblin çetesi, dokuz Dart Goblin'i. Arkadaşlar destansı hepsi olabilir. Büyücü ve Kara Prens çıktı. Aslında yani efsanevi çıkacak sandım. Çıkmadı. Olmadı ya. Biraz savaş yapalım o zaman arkadaşlar. Ama istiyordum. Bir yani efsanevi falan çıkmasını. Ha, adamımızda balon varmış, güzel. Çok güzel. Çok güzel saldırı yaptı. Biz o kuleyi mesela çok kötü düşürdük yani. O kuleyi domuz binicisi atsak mesela adamın yakalamadığı bir anda o kule gider. Aha, devi öldürdü felaket. Domuz cehennem. Normal cadıya karşı gece cadısı. Da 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 da.
Aa, ben niye oraya attım ya? Yanlışlıkla ya. Kuleyi verdik adamlara. Şuradan domuz binicisini atalım. Belki o kuleyi alırız. Diyeceğim de adama bak. O bize gülüyordu. Ne oldu? Ne oldu? Ya yanlış yere geliyor ya hep. Aha. Adam bitti galiba. Oo, biz güzel daldık. Ama adam da güzel de kurtardı kendini. Orayı da söyleyelim yani. Domuz birincisini attım. O iskelet ordusunu yani öyle kolayca yaparsan diyecektim ve yaptı bile ya. Adam zaten bir şey kaç kez yapınca ne atacağını anlıyorsun. Tamam. O kasırgaya bak ya. Süper işe yaradı ha. Şuradan da bir domuz binicisini atayım. Aldık, yendik. Yendik. Domuz binicisi geldi. Oradan elit barbarlar da vurdu. Bir de adam bize gülüyordu ya. Ne yapsak ki? Kimse var mı ya? Dur be. Bakalım. Oo, kimse de yok.
Ben bunu geçmişim. Dur, kaçıncı arenada bu hala? dokuzda. Gerçek savaş yapasım var da düşeceğim ya, biliyorum. Düşüp sonradan da sekizinci arenaya düşeceğimi biliyorum. Dur ya, bu arada ben cellat niye çıkmadı hiç? Bilmiyorum. Destansı çıksaydı cellat da çıkardı. Belki. Orada Ender'in üstüne yine Ender verdi tabii ki. Ondan dolayı. Adam bir yaptı, biz daha götürdük ondan kuleye. Canını daha fazla götürdük. Onu ben durduramam. Ben milyon sürüsünü alsam bir düş direkt ona odaklanacak falan. Kötü olacak. Tam şuraya milyon sürüsünü atabiliriz. O kule de gitti. Adam hep saldırıya odaklanıyor. Bu adam niye hep saldırıya odaklanıyor ki? <coughs> Elektrovision. Al ya. Dur oğlum. Siz şimdi bittiniz. Ben o kuleyi ya alamayacağım ya. Ya yeter oğlum lan lan. Ben niye elit barbar attım ki oraya? At onu, at at. Ortadan da domuz binicisini atalım. O domuz binicisine odaklanırken bunlar da oradan gidiyor. Biz o kuleyi alıyoruz. Derken alamıyoruz.
Yenildik. Oo tamam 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 tamam. Dur, yenilmeme şansımız hala var. Yenilmeyebiliriz. Tamam, dur dur dur. Dur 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 dur. Yendik yendik. Yendik. Arkadaşlar birinci kuleyi biz aldık. Aldık mıydı ya ilk başta? Falan ama çok değişik oldu. Royal haberleri ne ki? Bana saçma geliyor. Değişik geliyor. Böyle şeyler gösteriyor abi. Mesela deste gösteriyor. Şu gece cadısı falan. Öyle göster gösteriyor. Değişik şeyler gösteriyor. Elektro oduncu. Arkadaşlar işte savaş yaptık. Sandığımızı açtık. Efsanevi gelmedi. Üzgünüm. Ama bilmiyorum. Yine savaş yapıp e, yine bir sandık düşürmek istiyorum. Burada da videomuz biter. La, bu videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ve e, o çan resmini açarsanız çok çok sevinirim. Yorumlarda sizden ne mesela abone olduysanız sizden ne hangi sandıklar düştüğünü yazarsanız sevinirim. Ve baba.